MyCryptoRadio Haber.
Geçtiğimiz yıllarda Bitcoin başta olmak üzere kripto paralara verdiği destekle ve yaptığı konuşmalardaki kripto savunuculuğuyla bilinen Teksas Senatörü Ted Cruz şimdi de ilginç bir öneriyle ortaya çıktı. A B D'deki yüksek enflasyonun sorumlusu olarak Biden hükümetinin yaptığı kontrolsüz harcamaları hedef gösteren Cruz, "Buradan A B D halkına sesleniyorum. Artık gıda, benzin, araba, kereste, elektrik ve kira fiyatlarınızın durmadan artmasından sıkıldıysanız şunu söylemek isterim ki bunun sorumlusu Biden hükümetinin kontrolsüz derecede para harcamasıdır. Bize ait olmayan parayı harcamadan duramıyorlar. Enflasyonun kontrolden çıkmasına neden olan bu harcamayı da durdurmak zorundayız" dedi. F T X'in iflas mahkemesi avukatları dava hakimi olan John Dorsey'den Sam Bankman-Fried'in anne ve babası başta olmak üzere aile üyelerinin de sorgulanması yönünde izin talep ettiler. Haberde yapılan değerlendirmede bu tür detayların hiçbirinin aslında F T X avukatlarını ilgilendirmediği, avukatların tamamıyla bu kişilerin aldıkları fonlara ve ellerinde bulunduğu ifade edilen F T X çıkışlı varlıklara yöneldikleri belirtildi. Ailenin avukatları ise elde edilen varlıkların bir süredir geri iade edilme sürecinde olduklarını açıklamışlardı. Bilindiği üzere İflas Mahkemesi son dönemde Fried'a ait olan başta beş yüz milyon dolarlık Robinhood hisseleri olmak üzere birçok varlığına da el koymuştu. Yaklaşık bir buçuk milyar dolar değer biçilen şirketin iştiraklerinden olan varlık yönetim firması Matrix Asset Management, C E O'su ve iş geliştirme yöneticisiyle yolları ayırırken bir diğer alt şirket olan Matrixport Teknoloji ise çalışanlarının yüzde onluk kısmıyla yolları ayırma kararı aldı. Matrixport Teknoloji C E O'su Cynthia Wu yaptığı açıklamada şirketin regülasyonlardan ötürü yeniden yapılanmaya gittiğini belirtti. Matrixport şirketi Kasım ayında yaptığı açıklamayla F T X çöküşünün etkilerinden ötürü iflas riski taşımadığını, ancak seksen kadar kurumsal müşterisinin ise F T X ürünleriyle bağlantılı yatırımlarından ötürü zarar ettiğini duyurmuştu. ARK Invest'le yirmi bir Shares şirketlerinin ortak oluşturduğu E T F başvurusunu dün reddeden A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu şimdi de yatırım danışmanlarının kripto saklama kurallarına uyup uymadığı hakkında soruşturma başlattı. Komisyon görevlilerinin yatırım danışmanlarının saklama konusunda hangi kriterlere göre seçim yaptığını öğrenmek istedikleri belirtilirken, Reuters'ın ulaştığı bir S E C yetkilisi ise konu hakkında yorum yapmak istemediğini söyledi. Dünyanın en büyük perakende satış platformu olan Amazon'da kripto para ve N F T alanına dahil olma kararı aldı. A B D medyasından Blockverse'ün haberine göre şirketin başlatacağı dijital varlık girişiminin katman bir blok zincirleri, blok zinciri tabanlı oyun startupları ve N F T'leri içereceği belirtildi. Haber kaynakları ise Amazon müşterilerinin kripto oyunlarını oynayarak ücretsiz şekilde N F T kazanabileceklerini fakat şirketin çalışmasının halen sürdüğünü, resmi açıklama için spesifik bir tarihin henüz belirlenmediğini ancak duyurunun Nisan ayında gelebileceğini ifade ettiler.
Skybridge Capital'in C E O'su Anthony Scaramucci, Fed'in yüzde ikilik enflasyon hedefine ulaşmadan önce faiz oranlarını yükseltme çabasına bir ara vereceğini belirtti. Fed'in yüzde dört ila yüzde beş enflasyonda zafer ilan edeceğine inandığını belirten ünlü yatırımcı, verdiği röportajda eğer haklıysam piyasada güçlü bir yükseliş yaşanacaktır. Kriptoda çok sayıda short pozisyon hızla kapatılacak ve riskli varlıklar yeniden doğacak dedi. Çekinmeden konuştuğunu belirten Scaramucci, bence kapitalizme inanan ve risk alan insanlar için ne olduğunu anlamak önemli, Sam tarafından dolandırıldım diye riskten kaçan bir insan olmayacağım dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira seksen kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira kırk dört kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz altmış dört lira, çeyrek altın bin sekiz yüz altmış dokuz lira, yarım altın üç bin yedi yüz otuz dokuz lira, tam altınsa yedi bin dört yüz yetmiş dokuz lira. Gümüşün gramı on dört lira yirmi beş kuruş, Brent petrol seksen sekiz dolar kırk iki sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.